Oda turu vlog çünkü inanmadığı için kimse videolu halini yapıyorum. Bir de videolar istenmişti zaten. Burada kapım var. Kapıma bir öncekinde küçük bir çanta asmıştım. O yüzden linçlendim. Şimdi daha büyüğünü astım. Yine ilk girişte böyle gözüküyor. Burada köpeğim var. Beni izliyor şu an. Tafi. Okey, önce yataktan başlıyorum. Bir de bazı eşyaları çok fazla sorduğunuz için e, onların da nereden aldığımı söyleyeceğim. Bu iki yastık kılıfı galiba Trendyol. Bunlar e, yastık kılıfı. İçindeki yastıklar benim. Bunların hepsi Temu. Şu Jellycat, bu Flying Tiger, mister D I Y. Bunu M R'daki akvaryumdan almıştım. Bu H and M Home, bu Madame Coco, bu da Madame Coco. Bu da Trendyol galiba. E, bu çarşafım da Marks and Spencer. Uy! Bu da Madame Coco. Komodinimi nereden aldığımı bilmiyorum. Bayağı benim küçüklüğümden kalma bir komodin bu. Burada pilates eşyalarım ve dumbbell'ım var. Burada köpeğimin kıyafetleri var. Hoparlörüm ve mikrofonum, ay mikrofonum. Bunları nereden aldığımı yine bilmiyorum. Bunları bana hediye gelmişti. Burada bir tane vazon var. Buna normal çiçek koyuyorum ama çiçek almadım. Burada da lambam var. Bu da Ikea. Bu da akşam su içerken kullandığım bardağım. Köpeğimin yatağı. Köpeğimin yatağındaki her şey Temu. Bunu da bayağı bir sormuştunuz. O yüzden cevaplayayım dedim. Burada böyle iki tane dolabım var. Böyle de kıyafetler. Bir tane çekmece. Alt çekmecelerde zaten çantalarım falan var. Burada da montlarımın ve formalarımın olduğu dolap var. Bu halım. Burada TikTok çekerken kullandığım bir tane ışık var. Ya da bazen video çekerken de YouTube için kullanıyorum. Burada kütüphanem var. Kütüphanem yüzünden bayağı bir linç yemişim okuduğum kitaplar için ama bence gayet normal kitaplar okuyorum. Ki zaten kitap değişiyor yani kişinin kendi şeyine göre. O zaman burayı da tanıtayım hemen hızlıca. Burada genellikle dünya klasikleri ve sevdiğim kitaplar var. Buraya falan ayırdım. Mesela Beyaz Diş, sonra Moby Dick, Denizler Altında yirmi bin Fersah, İki Şehrin Hikayesi. Bunlar çok klasik. Momo da öyle. Bu Harry Potter biri aldım. Yarısını falan okudum. Sonra sarmadığı için bıraktım. Burada yaz tatilinde okuduğum İngilizce bir kitap var. Bu da Beyza Alkoç'un kitaplarına çok benziyordu. O yüzden alayım dedim. Bir kısmını okudum ama hala devam etmedim ona. Burada Maral Atmaca'nın Yarasalar biri var. Burada da diğer ciltleri var. iki, üç ve dört var. Burada Beyza Alkoç var. E, iki tane kitabı var. En sevdiğim kitaplar zaten. Kar Küresini bitirdim. No yirmi altında böyle üç yüz küsürüncü sayfasında falanım. Burada da çok büyük Cadılık Zamanı diye bir kitap var. Bir tık hızlı konuştum bu arada. Burada Atatürk'e özel bir bölüm ayırdım. E, Nutuk, mesela Büyük Atatürk'ten Küçük Hikayeler, Arkadaşıma Veda Livaneli falan bir sürü Dersimiz Atatürk kitaplar var. Yani kısaca Atatürk'le ilgili olanlar. Burayı çok okumadığım kitaplar olarak ayırdım. Yine saklıyorum. Buradakiler genellikle okul kitapları. Şu ikisi okul kitabı değil. Yukarıda da hatıra olan kitaplarım var. Şu bavulda küçüklüğümden kalma. Evet, sıra makyaj masamda. Şimdi burayı göstereceğim.
Öncelikle böyle yukarıda sakladığım tablolar ve kutular falan var. Burada böyle bakım yaparken taktığım şeyler var. Ya da makyaj yaparken. Burada parfümlerim, taraklarım, e, Sol de Janeiro'larım ve body mistlerimle saç ürünlerim var. Şimdi parfüm olarak hepsini teker teker sorduğunuz için söyleyeceğim. Burada Britney Spears, burada Armani Code, burada e, Cabotine, bu bir tane İtalyan parfümü, ismini bilmiyorum. Bu Miss Dior, bu da e, Gisou zaten. Şurada topuz tarağım, bambu tarak, bir de Tangle Teezer falan var. Burada Sol de Janeiro'larım var. Burada da Victoria's Secret'la Bath and Body Works var. Şu en kenarda da saç ürünlerim var. Şöyle saç spreyim, yumuşatıcı, ısı koruyucu, bir de saç sirkem var. Ahududulu mu ne işte öyle bir şey. Bu çalışma bilgisayarım. Bunun da markasını çok sormuşsunuz. H P. Klavyesiyle birlikte geldi. Ben ayrıca bir şey almadım. Evet, burada da çalışma masam var. Bir öncekinde çekmeceleri göstermediğim için linç yemişim. O yüzden şimdi gösteriyorum. Burada böyle fosforlu stabilolar, pembe stabilolar ve kalem, tahta kalem bazen lazım olabiliyor okulda ve bir sürü silgi var. Uçlar, zımba, e, arkadaşımın aldığı böyle tükenmez kalemler, renkli bantlar, bir de böyle journal yaparken kullandığım stickerlar var. Yine böyle renkli bantlar ve simli tükenmez kalemler. Burası benim böyle etkinlik çekmecem gibi bir şey. Böyle scrapbook'um, bir de e, böyle boncuklu şeylerim var. Bunları genellikle yazın yapıyorum arkadaşlarımla. Burada da şey e, sanat çekmecem var. Burada çok kullanmadığım keçeli kalemler falan var. Bu bazen boya karıştırırken lazım olabiliyor. Poskalarım, Art Deco'nun boyaları ve Mona Lisa'nın boyaları. Şu kocaman da bir tane siyah boyam var. Burada da bir sürü fırçam ve şu şeylerden var. İsmini bilmiyorum. Ve yapıştırıcımla hiç açılmamış yedek fırçalarım ve boya paletim. Şimdi çalışma masamın üstünü göstereceğim. Burada şöyle bir tane ışığım var. Çalışma ışığı. Burası böyle birinci raf. Oda kokumla böyle bir tane plannerım var. Burada mumlarım. Yine bir tane mum ve tablom var böyle. Ve çok fazla mum olduğu için odamda yakmak için bir tane pembe çakmak. Burada defter gibi şeylerim duruyor. Yine burada da defterlerim. Okul kalemim, bardak altlığım, stabilo setim, sonra suluğum, lalelerim. Bu ilaç kutum. Bunda ilaçlarım duruyor. Ve en sevdiğim sakızım. Buna telefonumu veya tabletimi koyuyorum. Burada bilgisayarım var. Masaüstü olmuyor bu galiba. Bilmiyorum, desktop mu ne? Öyle bir şey işte. Burada da tabletim var. Tabletim şöyle. Bilgisayarımı açmayacağım şimdi. Bu da büyük ders çalışma bilgisayarım. Öyle. Burada da böyle Flying Tiger'dan aldığım bir tane ödevleri falan yazmak için bir şey var. Burada pufum falan var. Bir de e, çantam var. Şimdi içini göstereceğim. Burada böyle makyaj yaparken takmak için tokalar, makyaj şeyi, e, pudra için şeyler falan var. Burada iki tane jelly tint var böyle ve üç tane Yves Rocher lip balm var. Bunu makyaj yapmadan önce sıkıyorum yüzüme. Burada Yves Rocher'in nemlendiricisi var. Bunu primer gibi kullanıyorum. Burada Sephora'nın far paleti, Kiko'nun iki tane ruju, MAC'in bir tane fondöteni, Dior'un Rosy Glow allığı, Lancome'un far paleti ve bir tane Benefit'in highlighter var. Arkada da böyle iki tane Revolution paletim var.
Burada full dudak ürünlerim var. Böyle kalem, tint, allık filan her şey var yani. Burada e, kaşım için olan veya yani burada genellikle göz ve kaşla alakalı şeyler var. Bir de şu kenarda dudak kalemlerim var. Bu da kirpik kıvırcım. Burada iki tane de maskaram var. Nars, Nars'la Y S L. Arkada böyle güneş kremlerim var. Shiseido'yla Mustela. Ve bir tane vazelin var. Bunu eczaneden almıştım. Ve şurada da minik Tangle Teezer'ım var. Bu Sephora banyo bombasını aldım ama hiç kullanmadım evde küvet olmadığı için. Bilmiyorum neden. Evet, odam bu kadar. Artık inşallah inanmışsınızdır. Yani Pinterest değil arkadaşlar. Bakın elimi koyuyorum. Pinterest değil. İlla ki yine Pinterest yorumu olacağı için bakın kendimi de gösteriyorum. Pinterest değil. İnşallah inanmışsınızdır o zaman. Hepinizi çok öpüyorum. Takip etmeyi unutmayın.